Evet efendim, uzman doktor Eda İlarslan, pediatri uzmanımız. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim, teşekkür ederim. Hoş bulduk. Siz nasılsınız?
İyiyiz. İnşallah da e, bahar geliyor olmasına rağmen e, iyi olacağız. Çünkü çok korkuyoruz bu e, bahar nezlesi olayı var ya.
Hı hı.
Hakikaten insanın o dönemini böyle mahvedebiliyor.
Evet, evet. Hı hı. Evet, gerçekten.
E, alerjik bir durum, öyle değil mi?
Hı hı.
Alerjik rinit deniyormuş hatta bahar nezlesine.
Hı hı.
Bunu biraz bir açalım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Nedir?
Tabii ki, eee, bu alerjik rinit yani bahar, eee, alerjisi, eee, yılın belli mevsimlerinde özellikle de, eee, ilkbahar mevsiminde, eee, görülen, eee, polenlere ve küf mantarlarının ürettiği sporlara bağlı oluşan alerjik yakınmalarının bütününe verilen isim kısacası.
Hı hı hı. Şimdi tabii pediatri uzmanı olduğunuz için biz bunu çocuklara uyarlayacağız, öyle değil mi?
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Çocuklarda e, hangi yaş grubunda görünür, sıklığı nedir?
Hı hı. Çocuklarda ilk, eee, üç yaşta genellikle çok nadiren görülüyor. Çünkü, eee, genelde bu yaş grubu çocuklar daha fazla evde vakit geçirdikleri için dış a alerjenlerle karşılaşmamış oluyorlar.
Hı hı hı.
Eee, genelde görülme yaşı beş altı yaştan sonra başlıyor. on yaş civarında da, hani, maksimuma ulaşıyor çocuklarda.
Maksimuma ulaşıyor.
Hı hı.
Peki bu, bu niye bahar aylarında özellikle ortaya çıkıyor bu durum?
Hı hı. Çünkü bu, ııı, polenler özellikle bahar aylarında, eee, üretiliyor.
Diğerleri o ne dediniz? Başka bir...
Ama, eee, ve aynı zamanda küf mantarlarının ürettiği sporlar da var.
Heh.
Bunlar daha çok bahar aylarında üretiliyor. Eee, çünkü bahar aylarında, eee, daha fazla salınıyorlar, çayır çimen daha fazla olduğu için.
Hmm. E çoluk çocuk da çayır çimende tabii.
Ama aynı zamanda yaz ve sonbahar mevsiminde de tabii görülebiliyor.
Hı hı. Şimdi polen polen diyoruz, küf mantarı diyoruz ama bunları da biraz isterseniz tam bir açalım.
Hı hı, hı hı.
Karşılaşacağız çünkü bunlarla, tanıyalım, öyle değil mi?
Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı. Polen dediğimiz çiçek tozu, eee, bitkinin, eee, bir şekilde döllenmesini, üremesini sağlayan bir yapı.
Hı.
Ama oldukça da alerjenik bir yapı.
Hı hı.
Eee, ve ülkemizde, eee, üç tip polen, eee, görülüyor ve bunlar alerjin, eee, reaksiyonuna neden olabiliyorlar.
Hı hı. Hangileridir?
Eee, birincisi ağaç, ikincisi çayır çimen ve üçüncüsü otlar.
Hı hı.
En fazla da, eee, çayır ve çimen, eee, alerjisini görüyoruz. Çünkü çayır çimen daha alerjenik bir yapıya müsait bir polen çeşidi.
Hı hı. E o zaman hakikaten çocuklar için zor bir durum. Çünkü bahar geldi, ardından yaz derken çayırda çimene salıyoruz kendimize hepimiz.
Kesinlikle öyle. Hı hı. Çıkmak isteyecekler.
Çıkmak isteyeceğiz, öyle değil mi?
Hı hı.
Orada daha zor oluyor. Peki son yıllarda sanki bir artış mı var?
Maalesef. Hı hı. Hı hı.
Ne oldu? Bir, bir genetik yapımızda mı bir bozulma oldu?
Hı hı. Hı hı.
Bunu neye bağlıyorsunuz?
Hı hı. Eee, gerçekten bir artış var. Son elli yılda çok belirgin bir artış var. Eee, bu daha çok endüstriyelleşmeye bağlanıyor. Çünkü endüstriyelleşmeyle beraber çevre kirliliği artıyor, diyet alışkanlıklarımız değişiyor, aşılara, antibiyotiklere bağlı enfeksiyonların sıklığı azalıyor, eee, sigaraya maruziyet ister istemez, eee, her geçen yıl daha da artıyor.
Hmm. Hmm.
Eee, Ve buna bağlı olarak, e, bunların hepsine bağlı olarak maalesef alerjiler, hem bahar alerjileri hem astımın daha da arttığını bugün biliyoruz.
Ben bir cümlenizi yakaladım, onun üzerine gidelim derim.
Hı hı.
Aşılar e, ve antibiyotiklere karşı ne dediniz, onu bir daha lütfen söyleyin.
Hı hı. Hı hı. Aşı ve antibiyotik kullanımına bağlı ister istemez enfeksiyonların sıklığının azalması.
Hmm. Hı hı hı.
Ee, enfeksiyon sıklığının azalması ister istemez hani bir şekilde, e, vücudun savunma mekanizmasını bir anlamda alerjene karşı tetikleyici özellik gösteriyor.
Hı hı. O zaman kullanımına da dikkat etmek gerekiyor, öyle değil mi?
Kontrolsüz kullanmamakta fayda var.
Hı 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 hı.
Evet, mutlaka doktor kontrolünde kullanmak lazım antibiyotikleri.
Hı hı. Peki teşhisini nasıl koyuyoruz? Yani bir şeyin bahar nezlesi mi, yani alerjik rinit olup olmadığını nasıl anlarız?
Hı hı, hı hı.
Sıradan bir durumla nasıl e, ayırabiliriz bunu?
Belirtileri var. E, belirtileri şöyle söyleyeyim.
Hı hı.
E, iki haftadan uzun süren, e, burun akıntısı. Bunun da özellikle şeffaf olması önemli. Yine burun tıkanıklığı, e, burunda, damakta, dudakta, dilde kaşıntı ve çocuklar, e, sürekli burun kaşımaya bağlı olarak şu hareketi yaparlar.
Hı. Hı hı.
Buna bağlı olarak yüzde yatay bir, e, çizgilenme oluşur. Selam, e, alerjik selam bulgusu denir. Bunların olması.
Evet, evet.
Yine göz bulguları, gözde kaşıntı, kızarıklık, akıntı, e, gibi şikayetlerin olması, göz altlarının şişmesi, hafif morarmanın, e, pembeleşmenin olması, buna da alerjik shiner diyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Solunum bulguları olabilir, öksürük olabilir, nefes darlığı olabilir, tekrarlayan hırıltılar, hışıltılar olabilir.
Nefes darlığı değil mi?
Yine ciltte alerjik reaksiyonlar olabilir, e, hapşırık, geniz akıntısı, yüzde bir baskı, ağrı hissi. Bu gibi durumların, e, mevsimsel özellik göstermesi, ataklar halinde seyretmesi, evet, evet, evet.
Aslında en önemlisi bu galiba, değil mi? Mevsimsel özellik göstermesi gerekiyor.
Bu çok önemli.
Evet.
Mevsimsel özellik gösterdiğinde, ataklar halinde seyrettiğinde, doktora başvurulduğunda çoğu kez tanı klinik olarak konuluyor. Yani aslında çok net bir şeyi var bunun. Bize verici çok güzel, e, hastanın öyküsünden ve fizik muayenesinden bize çok güzel ipuçları verebiliyor.
Hı hı.
Ama tanıyı kesinleştirmek için, e, bir de alerjenin ne olduğunu anlamak için tabii ki bir takım kan testlerine her yaşta artık üç aydan itibaren yapılabiliyor cilt testlerine ihtiyaç duyabiliyoruz.
Hı hı. Diğer e, alerjilerden o kan testleri herhalde farkını ortaya çıkarabiliyor, değil mi?
Hı hı.
Net bir şekilde.
Çıkarabiliyor kan testleri ama cilt testleri daha da duyarlı.
Hı hı.
Kanda da bakılıyor. Hangi alerjen olduğu kanda ölçülebiliyor. Duyarlılık olarak her zaman için cilt testleri, e, daha kaliteli.
Daha net bir şekilde ortaya.
Hı hı, hı hı.
Peki e, bu, bunun önlemini alabiliyor muyuz? Bu hastalığa yakalanmamanın bir önlemi var mı? Yoksa bu genetik bir şey midir?
Yani şu, e, yani genetik ve çevresel faktörler zemininde gelişiyor.
Yani varsa vardır bir insanda.
Bizim bu hastalığa çok yakalanmama şansımız yok. Hani yapılan tedaviler, alınan önlemler hani bir yere kadar, e, koruyabiliyor ama bu alerjik bünyeyi değiştiremiyor.
Hı hı.
Ama bu mevsimde hani dikkat edebileceğimiz bazı özellikler var. Örneğin polenler, e, bahar ve yaz mevsiminde en sık olarak sabah erken saatlerde ortaya çıkar.
Hı hı.
O saatlerde mümkün olduğu kadar çocuğu dışarı çıkarmamak, Çıkacaksa bile okula gidip geliyor.
Hmm, işte okula gidiyoruz filan ya.
En azından hani dışarıda spor yapmasını, yeşil alanda, açık alanda bu saatlerde bulunmamasına özen göstermemiz lazım.
Hmm. Hmm, sabah saatlerinde.
Evet, hatta sabah saatlerinde ev temizliğimizi yaparken bile pencereleri öğleden sonra e, açmayı öneriyoruz. Yine arabada e, seyahat ediyorken mutlaka e, arabanın camlarını kapatıp klimayı çalıştırmak öneriliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve de çocuk e, dışarı çıktığı zaman bir takım gözlükler var, böyle gözlerin yanında e, koruyabilen. E, bunlar faydalı olabilir.
Polenle teması kesen değil mi?
Çok polenle teması bir miktar azaltmak için çok şiddetli olgularda bir yere kadar e, ağız ve burnu örten özel polen maskeleri var. Onlar işe yarayabilir.
Hı hı hı.
E, bunun dışında göz çevresine ve burun çevresine incecik bir tabaka vazelin sürülmesi bir anlamda bir miktar polenin e, yapışmasını sağlıyor ve e, mukozaya temasını bir miktar azaltıyor.
Kuruluğu almak için. Hı.
Bu gibi önlemler alınabilir.
Anladım. Hı hı.
E, mutlaka dışarıdan gel, e, gelince çocuğun e, mümkünse bir duş almasını, polenlerin uzaklaştırılması için.
Evet.
Bu mümkün değilse elini, burnunu, yüzünü güzelce yıkamasını öneriyoruz.
Evet, evet. Hı hı hı.
Kıyafetleri yıkandıktan sonra mümkünse dışarıda değil, evin içerisinde kurutulması e, faydalı.
Hı hı.
Yine bu polen filtreleri hem arabalarda hem e,
Nem olması anlamında bu. Onu niye? Bunları bir açıklayın bize, olur mu? Yani bunları yapalım ama neye yarayacak bunlar?
dışarıda dışarıda kurutulmamasının nedeni polenleri dışarıya iç eve taşımamak için.
İçeriye taşımayalım. Tamam.
Aynen öyle, aynen öyle.
Hı hı. Böyle e, portatif havalandırmalar var. E, odalara koyulabilen ufak e, boyutlarda, öyle değil mi? Onlar işe yarar mı böyle havayı temizlemek için?
Çok belirgin yaramıyor ama yine de önlemler içerisinde onlardan da bahsedecektim size.
Hı.
Onların da kullanılmasında fayda var.
Hı hı.
Evin içinde kullandığımız bu temizleyici aletleri, havayı temizleyici aletler veya klimaları ve araba klimalarının bakımını çok iyi yapmamız lazım işlev görmesi için.
Hı.
Önerilen aslında aylık polen filtrelerini değiştirin deniyor. Bu her zaman çok pratik olmuyor ama bu mevsimde en azından mevsim başında e, bir değişiklik yapmakta e, fayda var.
Anladım.
üç ayda bir değiştirmekte fayda var.
Hı hı hı.
E, bunun dışında, bu alerjene maruziyetin dışında yine solunum yolları için iritan olabilen işte bir boya kokusu, parfüm kokusu, sigara, e, bunların da bunlardan da birazcık arınmakta, bu konuda da dikkatli olmakta fayda var.
Hı. Hmm. Şimdi aslında bunlar e, sadece bahar döneminde değil, e, her zaman irite edile, edecek şeyler ama diyorsunuz bu aylarda destekleyici olabilir, arttırabilir, öyle değil mi?
Her zaman dikkat etmemiz. Hı hı, hı hı, hı. Daha da dikkatli olmamız lazım. Aynen öyle. Yakınmaları artırabiliyor.
Hmm.
Bu konuda da dikkatli olmak lazım. Bir de e, evcil hayvan. Evcil hayvan besliyorsanız bile en azından çocuğun odasında ve oynadığı odada hani polen mevsiminde e, bulunmamasında evcil hayvanın faydası var. Çünkü ister istemez dışarıdan e, polen getirebiliyor.
Doğru. Doğru.
Hı hı.
Telefonumuz var, alabilir miyiz?
Tabii ki buyurun. Hı hı.
Alo.
Alo, iyi günler.
İyi günler efendim, nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sorumuz mu olacak?
Evet.
O zaman buyurun lütfen.
Ee, Benim on altı yaşına yeni girdi oğlum var.
E, Mart'ın birinden beri vücutta sol elle sol ayakta başladı kaşıntı ve kızarıklık ve bütün vücuta yayıldı.
Şuraya bak. Hı hı.
yirmi, yirmi güne yaklaştı. Gidiyoruz geliyoruz cildiyeye ve geçmiyor.
Hı hı.
Bütün vücuta yayıldı, kıpkırmızı oluyor.
Hı hı. Hı hı.
E, dört beş kez acilleşti. Acile gittik.
Oo.
E, önce kızarıyor, sonra kaşınıyor ve ateş yapıyor. Bütün vücutta ateş.
Hı hı. Hı hı.
E, iki tane hap kullanıyoruz, alerji hapı.
Hı hı.
E, alerjik gibi böyle bir astımı da vardı zaten ama geçmiyor. Ben de programı görünce ne yapabiliriz?
Hı hı. Bu, ııı, hastaneye gittiğinizde, eee, birtakım testler yapıldı mı?
Peki.
Alerji testleri yapıldı mı?
Testler için gün aldık. Alerji testleri yapılmadı şimdilik ama ev tozuna alerjisi var normalde. Önceden yapılmıştı.
Hı hı. Astımla ilgili tedavi almış mıydı geçmişte?
Evet, aldı iki yıl önce.
Hı hı.
Aldı. Böyle ara ara astım şey tutuyor ama çok öyle ileri değil. Yani geçmiş gibi yok denecek durumda.
Anladım. Yani şöyle, eee, yine alerji, eee, ilaçlarına devam etmek, bunların bazı grupları var. İşte birinci grup antihistaminikler var, biraz daha ileri grup var. Olmadı tekrar, eee, bir başka, eee, ilaç da eklenebilir. Tekrar bir doktorunuza başvurun. Bu olaylar bittikten sonra, tedavi bittikten sonra ve iyileştikten en az bir, bir hafta on gün sonra bence yine alerji testleri yapılabilir. Eee, ortaya çıkarabilir alerjeni.
Tekrar o zaman test için başvuralım, öyle mi?
Evet, aynen öyle. Hı hı.
Peki efendim, teşekkür ediyoruz.
Hı hı.
Çok geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Zor gerçekten. Çok geçmiş olsun. Peki e, dört yaş öncesi falan sanıyorum. Küçük çocuklarda test yaptırmak istediğimizde hekimler diyorlar ki yaş küçük, göstermez, e, çıkmayabilir ortaya belirtiler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı, hı hı, hı hı, hı hı.
Kaç yaştan sonra e, bu testler yapılacak?
Aslında bizim asistanlığımız döneminde beş altı yaşından önce bu yapılmazdı.
Hı hı.
Ama bugün biliniyor ki üç aylıktan sonra hani çocuklara cilt testleri yapılabiliyor ve belirli bir güvenirliği var.
Hı hı.
Ama yaşla beraber bu güvenirlik biraz daha takdir edersiniz ki artıyor. Yine de erken, e, çocukluk döneminde artık yapılıyor.
Hı hı.
Alerji uzmanları da öneriyorlar ve güvenilir olduğu düşünülüyor.
Harika, hızlı ilerliyor bilim yani.
Hı hı.
Geçen sene, ondan önceki sene böyle bir sıkıntı vardı çünkü.
Kesinlikle evet. Evet, evet. Hı hı.
Peki e, nedir tedavisi?
Evet.
İlaç mı alacağız yoksa bu korunma yöntemlerini mi kullanacağız tek başına, nedir?
Tedavisi aslında hepsi bir arada. Üç ayaklı bir tedavisi var.
Hepsi bir arada.
E, en önemlisi bu bahsettiğim korunma yöntemleri.
Hı hı.
Onun dışında doktorun öngördüğü sürede ilaç. Bu bazen yakınmalara yönelik oluyor ama tanı konulduktan sonra mevsim boyunca uzun süreli tedavi kullanılması öneriliyor.
Evet.
E, bunun dışında bir de immünoterapi dediğimiz bir aşı, e, yöntemi var.
Hı.
Aşılama yöntemi var.
Hı hı. Peki etkili oluyor mu bu aşı yöntemi? Öncesinde mi? Ne kadar öncesinde bahar mevsiminin yaptırmak gerekiyor?
Bahar mevsimi başlamadan bir iki ay önce başlamak lazım. Ee, bahar alerjilerinde özellikle polen alerjen, e, alerjen duyarlılığı saptanmışsa aslında etkinliği hiç de fena değil. yüzde altmış yetmişlere varan bir etkinliği var.
Hı hı.
Ee, uzun süreli bir tedavi. Esas olarak e, ağızdan tedaviye yanıt vermeyen olgularda veya uzun süreli tedavi kullanmak istemeyen, kesin çözüm isteyen olgularda kullanılıyor. Önce birkaç ay arayla haftalık, bahar mevsimine girmeden önce haftalık enjeksiyonlar, ardından da aylık enjeksiyonlar yapılıyor.
Hı hı. Önce haftalık, sonra aylığa dönüşüyor.
Evet, evet ama e, uzun bir tedavi bu. Genellikle çoğu zaman üç yıldan erken bitmez. beş altı yıla kadar tamamlamak gerekir çoğu zaman.
Hmm.
Bir de e,
Yani bunu her bahar döneminde mi yoksa sürekli olarak mı bu
bah- bahar döneminden sonra da birkaç ay daha kullanılıyor.
kullanılıyor?
Her yıl bu mevsimde başlanıyor ama öncesi e, bahar mevsimi boyunca ve sonrasında da kullanılıyor.
Tekrarlanıyor. Hı hı, hı hı.
Biraz meşakkatli bir yöntem e, ama hani gerçekten etkinliği kanıtlanmış bir yöntem.
İşe yarıyor. Peki başta dediniz ki on yaşta artık tepe noktaya vuruyor.
Hı hı. Aynen öyle, çocuklarda böyle.
Bu alerji diyorsunuz çocuklarda böyle.
Hı hı.
Peki azalıyor mu? Hayatımızdan tamamen ya da çocuğun hayatından tamamen çıkabiliyor mu?
Hı hı.
Yoksa artık böyle sonuna kadar bununla mücadele etmesi mi gerekiyor?
Hı hı. Aslında ömür boyu maalesef hani ömür boyu devam eden bir problem. E, ama çoğu kez, neyse ki çoğu kez e, yaşla birlikte sıklık ve şiddeti, eğer bu önlemlere uyulursa, tedaviler uygulanırsa, ilaç tedavisi, e, sıklık ve şiddeti çoğu kez bir miktar azalıyor ve tahammül edilebilecek düzeye en azından geliyor.
Hı hı. Azalabiliyor mu? Anladım. Ee, İstanbul'dan Sabahat Hanım ararlarmış. Bir merhaba diyelim kendisine.
Tabii ki.
Alo.
Merhabalar.
Alo.
Merhaba Sabahat Hanımcığım, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Gayet iyiyiz. Buyurun efendim, sorunuz mu olacak?
Evet, sorum var. Benim on altı yaşında bir kızım var.
Hı hı.
Evet.
Ee, alerjisi var. Yaz kış hiç geçmeyen, hiç geçmiyor. Burun akıntısı. Sürekli ilaç kullanıyoruz. E, göğsüne iniyor, hırıltı oluyor. Yani ben çok huzursuzum.
Hı hı.
Doktora götürüyorum, ilaç veriyor, kullanıyorum, tekrar başlıyor. Ne
Hmm.
Hı hı.
yapacağımı bilmiyorum.
Evet.
Hı hı.
Evet. Sabahat Hanımcığım, e, sorunuz olacak mı efendim Sabahat Hanım'a? Yoksa dinlesin mi?
Bir, bir, bir ufak sorum olacak.
Buyurun.
Ee, bunun için peki e, gittiniz mi? Tedavi verildi mi? Bu bahsettiğiniz şuruplar dışında alerji tedavisi de verildi mi?
Ben hocam, hocam ben Erzincan'da getir, götürdüm çocuğu. Alerji testi yaptırdım. Alerjisi olduğunu söylediler.
Hı hı.
İlaç kullandık. Ee, ilaçlar bittikten sonra tekrar başlıyor. Yani çok götürdüm, İstanbul'da götürdüm.
Hmm.
Sürekli Süreyya Paşa'ya götürdüm. Yani birçok hastaneye götürdüm. Geçmiyor hocam, tekrar başlıyor. İlaç bittikten sonra tekrar başlıyor.
Evet.
Anladım. Evet.
Hmm.
Ee,
Evet, var mı başka sorumuz yoksa takip etsin bizi, dinlesin.
ş- e, bizi takip edin. Hani anlatacaklarım var size de.
Tamam. Peki.
Geçmiş olsun. Hı hı.
Sabahat Hanımcığım çok geçmiş olsun. Dinleyin lütfen, olur mu?
Tamam. Teşekkür ederim. İyi günler.
Teşekkür ederiz biz. Biz teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Şimdi tabii bu da enteresan bir durum. Yani hani e, insan neredeyse sadece bahar nezlesi olduğuna şükreder hale gelebilir.
Hı hı, hı hı, hı hı. Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı.
Çünkü bitmeyen e, bir alerjik durum. Belki de her şeye.
Evet, evet. Hı hı.
Burada ne tür bir önlem almak lazım? Alınabilir mi ya da ne yapmak lazım?
Hı hı.
Burada da yine mutlaka hani durumu ciddiye alıp doktora gitmek, ön, koruyucu önlemleri almak, verilen ilaç tedavilerine uymak gerekiyor. Ee, tahmin ediyorum anlattığı hani biraz da perennial rinit dediğimiz e, yıl boyu devam eden e, nezleye uyuyor.
Hmm.
Bu yıl boyu devam eden nezle de alerjiyle ilgilidir ama tek başına hani etken o değildir.
Hmm.
Bir de e, aynı zamanda solunum yolu bulguları da var. E, bu gerçekten e, bu mevsimsel alerji e, tedavi edilmediğinde, hatta bazen tedavi edildiğinde de karşımıza çıkabilen bir durum, hani astım bulguları.
Evet.
Çok büyük bir ihtimalle, çünkü ikisi de solunum yollarına duyarlılık.
Hı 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 hı.
E, üst su hava yollarında bu bahsettiğimiz olay, bugün bahsettiğimiz üst solunum yollarında duyarlılık.
Evet.
Ama e, tedavi edilmediği vakit bu tabii ki bu duyarlılık alt solunum yollarına da biraz daha olması gerekenden, beklenenden erken yayılabiliyor.
Hı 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 hı.
Yani e, aynı zamanda astım tedavisini de düzenli olarak alması gerekiyor hastamızın.
Doğru, doğru. Aslında haklısınız.
Hı hı.
Yani şöyle bir bakıldığında her mevsimin kendine göre bir alerjisi var.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Her durumun kendine göre bir alerjisi var.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı.
Şimdi başta da söylediniz ya, işte e, toplumsal yaşam şeklimiz, işte sanayileşme filan, yani işte teknoloji belki de e, bunların hepsi etken oldu.
Evet. Hı hı, hı hı, hı hı.
Ne yapacağız biz?
Hı hı.
Topyekün aslında yaşam biçimimizi değiştirmemiz gerekiyor gibi bir durum var aslında ortada, öyle değil mi?
Evet, evet. <chuckles> Yani maalesef, maalesef endüstriyelleşmeyle birlikte birçok hastalığın sıklığı arttı.
Nasıl başa, başa çıkılacak acaba? Merak ediyorum. Hı hı hı.
Ee, bir bakımdan e, iyi, e, her türlü teknoloji gelişiyor, çok güzel hastalıklara tanı konuluyor.
Ama tepki gösteriyor vücut.
Ama bir, ta- bir taraftan da e, bu gibi rahatsızlıklar, alerji gibi rahatsızlıklar giderek artıyor.
Hı hı.
Her türlü önlemi almamız çok fazla mümkün değil ama en azından mevsimsel alerji ise biraz daha kolay işimiz. En azından hani mevsimsel alerjide önlemlerimizi almamız hani bir bakıma koruyucu ve tabii ki sigara çok önemli.
Bütün hepsini, ha vallahi ben de onu söyleyecektim.
Çocuğun yanında içilmemesi. Hı hı. En önemlisi o. En önemlisi o.
Yani bütün hepsini kapsayan aslında temel önlemler var.
Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle.
Öyle değil mi?
Hı hı.
Bahar olsun, kış olsun, yaz nezlesi olsun, sonbahar olsun.
Evet. Aynen öyle.
Nedir?
Aynen öyle.
Sigara efendim, ona dikkat edilecek.
Hı hı, hı hı.
Başka ne tür temel önlemler var?
Hı hı. Hı hı.
Hepsini kapsayan aslında.
Eee, sigaraya dikkat edilmesi, eee, mevsimsel alerjiyle ilgili dediğim gibi şu çıkma saatlerine mümkün olduğu kadar biraz dikkat edilmesi, evde çok fazla hani, eee, değişik koku, ııı, üreten herhangi bir sprey, parfüm, deodorant bunların çok fazla kullanılmaması, iyi beslenme, iyi beslenme çok önemli.
Evet, evet.
Hani bunlara mümkün olduğu kadar, eee, dikkat etmemiz lazım.
Hı hı.
Çünkü bu alerji hem çevresel faktörler zemininde hem de genetik zemininde var. Biz çevresel faktörlere dikkat edersek hani kalan genetik zaten çok fazla, e, hiçbirimizin elinde değil.
Peki, evet. Ee, zaten eğer hakikaten çok artık canımızı sıkan ve yaşam kalitemizi bozacak anlamda bir rahatsızlığımız varsa, alerji düzeyinde diyorum, zaten bir test yaptırıyoruz ama genel olarak herkese bir test yaptırmayı önerir misiniz?
Hı hı. Hı hı.
Yani nelere alerjimiz var, neye dikkat edelim yediğimizde, içtiğimizde?
Hı hı. Yok, herkese bir test yaptırmanın çok fazla bir şeyi yok, mantığı yok.
Hı hı, hı
Bunlar özel testler, çocuk alerji uzmanları tarafından yapılıyor. Mutlaka klinik yakınmaların olması lazım. Klinik yakınma olmadan hani e, gereksiz ve ekonomik maliyeti olan ve her alerji testinin kendisinin de alerji yapma olasılığı var.
Hı hı. Çok da gerek yok.
Yan etkisi de var.
Hmm.
Her testin, cilt testlerinden kastettiğim, kan testleri değil de. O yüzden bu bahsettiğimiz yakınmaları olan kişiler gitsin. Bir de ailelerinde e, eğer astımı olan veya bahar nezlesi olan bir birey varsa veya çocuk bebeklik döneminde egzema dediğimiz cilt alerjilerine sahipse çocuğun kendisi, işte o zaman bu riskin daha da yüksek olacağı düşünülüyor.
Hmm. Evet.
Çünkü normalde çocuklarda sıklığı yüzde on on beş ise böyle durumlarda kırklara kadar yükselebiliyor.
Hmm. Evet.
Böyle ailelerin daha da tetikte durması gerekiyor bu tip yakınmalarla karşılaştıklarında.
Peki. Öyle yapacağız efendim.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun verdiğiniz bilgiler için.
İyi günler.
Evet, bu bölümümüzün de sonuna geldik.
<laughs> Sağ olun.